Arkadaşlar bu videomuzda kültür ve medeniyetimize yön verenler birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar Anadolu'nun ilk ahi şeyhlerindendir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin kayınpederidir. Osmanlı Devlet yapısının kurulmasında büyük hizmetler olmuştur. Bu bakımdan Osmanlı Devleti'nin manevi kurucusu olarak kabul edilmiştir. Mutasavvıf olmasının yanında ilk Osmanlı kadısı ve müftüsüdür. Yukarıda verilen ünlü Ahi Şeyhi kimdir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu kişi Şeyh Edebali'dir. İkinci soru arkadaşlar, yandaki görselde Harezmi'nin güneş tutulmasını anlatan çizimi ve bazı trigonometrik hesaplamalar yer almaktadır. Buna göre Harezmi hangi alanlarda çalışmalar yapmıştır? Arkadaşlar güneş tutulması tabii ki hangi alan üzerine çalışmaktadır? Astronomi. Ve tabii ki trigonometrik hesaplamalar dediği için de ne diyeceğiz arkadaşlar? Matematik. 3. Farabi felsefe, mantık, siyaset, eğitim, müzik, tıp, matematik, dil bilimi, gök bilimi gibi pek çok alanda eserler vermiş ve bu alanlarda İslam medeniyetinin gelişimine katkıda bulunmuştur. Bu durum onun hangi kişilik özelliğini göstermektedir? Arkadaşlar bu çok yönlülüğünü göstermektedir. Dördüncü soruda Gazneler döneminde yaşamış bir astronomi bilginidir. Newton'dan 700 yıl önce yer çekimi kuramı üzerine ilk fikirleri sürmüş, Galileo'dan 600 yıl önce dünyanın döndüğü fikrini savunmuştur. Kimdir bu bilim insanı arkadaşlar? Bu Biruni'dir. 5. Biruni bilimsel çalışmalarına 17 yaşında başlamıştır. Güneşin yüksekliğini ve yaşadığı şehrin boylamını hesaplamıştır. Güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirlemiştir. Dünyanın çapını bugünkü değere çok yakın olarak hesaplamıştır. Buna göre Biruni hangi alanda çalışmalarını yoğunlaştırmıştır? Arkadaşlar tabii ki yine astronomi. 6. Batı dünyasında Avicenna ismiyle tanınmaktadır. Başta tıp olmak üzere astronomi, felsefe gibi birçok alanda eserler vermiştir. Modern tıbbın babası, filozofların prensi olarak bilinmektedir. Hastalıkların kaynağının gözle görülmeyen mikroplardan kaynaklandığını ilk kez ortaya koyan kişidir. Avrupa tıp geleneğini derinden etkileyen Tıp Kanunu adlı kitabı en önemli eseridir. Bu bilim insanı kimdir arkadaşlar? Bu bilim insanı İbn Sina'dır.
Ve son soru arkadaşlar, adını yaşadığı şehirden almıştır. Yaptığı cihazlardaki ustalık onun mühendislik ve otomasyon alanındaki hakimiyetini göstermektedir. Büyük mucit, bilgisayarların temelini atan bilim insanıdır. Robot, saat, su makinesi, şifreli kilit, termos, otomatik çocuk oyuncağı gibi 60 civarında makinenin mucidi ve dünyanın ilk sibernetik bilginidir. Hakkında bilgi verilen bilim insanımız kimdir arkadaşlar? Bu arkadaşlar El Cezeri'dir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.